Başladı mı? Heh. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben size söz vermiştim ya, kanalıma abone olun diye. İşte şimdi biz Günops oynayacağız. Günops. Günops. Evet. Ben size demiştim ki Günops çok beğenmişsiniz siz. O yüzden bana birisi yalvarmış Günops oyna diye. O zaman böyle yapalım. İki, bugün iki tane daha video atacağım. Bu videoyu göndereceğim. Onun ardından bu yüklenmeden bir tane daha video atacağım. Günops, iki tane Günops. O zaman öyle yapalım yani. Hep Günops at demiş birisi de. Hep Günops atamam yani. Birazcık Minecraft'ta atacağım. Granny atacağım. Yani yarın gün olursa tabii ki Granny de atacağım. iki üç tane falan. Granny atmak zorundayım. Şey atmak zorundayım. Yine Fire Fire de atacağım. Bugün de atabilirim. Yarın da atabilirim Fire Fire. Ve yarından sonra da Fire Fire atabilirim. Ve yarın mükemmel Fire Fire vuruşları atabilirim. Brawl Stars atmayız. Brawl Stars yedi gün sonra atarız. Hatta Brawl Stars altı. Şimdi Günops'a girelim. bir dakika on, bir dakika yirmi saniye oyalanmışız. Girelim şöyle. Evet, şu an geldik. Evet, maça girelim şöyle. Bugün son videom zaten bu. Bugün bayağı video attık. Evet, girdik şu an. Yeni silah aldım ben size göstermeden, onun videosunu çekmedim ama. Çünkü o gün şey yapıyordum ben. Şey yapıyordum. Normalde. E, tabii ki ağırlaştı yani birazcık ağır şeyleri. Edit için, edit uygulaması için. Böyle vurana kadar da bu sefer de ağır silah olduğu için ağır şiddet silah. Böyle öldürmeye çalışıyorum. Ben seni yutarım lan. Ben seni yutarım oğlum. Tek mermi alırım. Bir. Hadi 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 öldür. İki gitti. On tane kaldı şimdi. Bunlar da tecavüzcü. Hop headshot. Korkalım şöyle. Veri veri coşuyor. Veri veri coşuyor. Nereden geliyor? Kim sıkıyor bana? Sen mi sıkıyorsun lan bana sağda? Tamam.
Dur yapalım. Buradan birisi gelecek mi? Sen mi geleceksin? Bak pompalıyla sıkma sakın. Kaç kişi kalmış? Hadi yedi alır mıyım yedi? Şuradan mı sıkıyorlar bana ya? Domuz, ay domuz diyecektim. Çok günah oldu ya. Ölmeyeyim. Canım iki, ay canım iki. Şuradaki bana küçük, şuradaki küçük sıkıyor bana. Ölme, öldüm mü? Ölmüyoruz ayakta. Terrorist Wing. Bu video burada bit bitsin mi? üç dakika video. Bu video burada bitsin. Klasik bir video olmuş. Olur. Klasik bir video. Klasik bir video yani. Klasik. Tamam, bu videoyu burada bitirelim o zaman. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son kez diyorum artık, demeyeceğim. Ağzımı yormayayım. Almıyorsunuz zaten. Yani yakında video da atmam. Zaten o gün kaç gün video atmadım ben size yani. O gün. Keşke atsaydım ama atmadım. Keşke atsaydım. Ben ne yapayım? Bu video burada bitsin. Dur bir son kez şöyle yapayım. Bir fire gold da alalım. Onu bitirelim videoyu. Bu video burada bitsin.